Gencolar merhaba. Lejyoner Tips olarak 5 gün önce başladığımız YouTube'a gerçekten müthiş ilerliyoruz. 5-6 günde YouTube'un içinden geçtik diyebiliriz yani. Dün verdiğimiz kombinlerin hepsi geldi arkadaşlar. Dünkü videoya baktıysanız yaklaşık bir 3,5 liraya kadar düşmüştü. Bakiyemiz şu an işte 7200 liraya kadar çıktı. Oynadığımız bahisler geldi ve kazandık arkadaşlar. Gerçekten çok iyi ilerliyoruz. Daha önce de söylemiştim ben size gol var 115'te oynadığımı. Neden gol var 115'te oynuyorum arkadaşlar? Oranları gerçekten bana hitap ediyor. Ben bir maça 1000 lira, 2000 lira bastığım için bu küçük oranlardan çok fazla etkileniyorum. Ve buradan bu şekilde kazanarak açıkçası ilerlemek istiyorum. Baktığınızda bir farklı bir sitede 1.10 verirken burada 1.25 gibi oran veriyor. Baktığınızda 1000 lira bastığınızda 150 lira gibi fark veriyor. Bu yüzden gol var 115 açıkçası ben beğeniyorum. Hani bir yatırıma çekme işlemlerinde de sıkıntı yaşamadığım için ben buradan ilerliyorum. Siz de değerlendirebilirsiniz isterseniz. Bugün iki tane karşılaşmamız olacak. Bir tanesi İngiltere maçı olacak. Hemen bunun şeyine geçelim, analizine geçelim arkadaşlar. İngiltere karşılaşmasını açalım, böyle yavaş yavaş ilerleyelim bugün sizinle birlikte. Arkadaşlar baktığınızda İngiltere'nin ben kesinlikle bu maçta kazanacağını düşünüyorum. Son karşılaşmayı izlediniz mi bilmiyorum ama İngiltere gerçekten Hırvatistan'a karşı çok güzel bir galibiyet aldı. Çok fazla hata girmesine rağmen gol atamadı ama güzel işler başardı. Biliyorsunuz gol var 115'te arkadaşlar arttırılmış oranlar var. Euro 2020'ye özel. Açıkçası İngiltere'nin oranı gerçekten çok güzel, 1.32 gibi oran veriyor artırılmış orandan. Ben bu şekilde arkadaşlar İngiltere maç sonucu biri değerlendireceğim. Gerçekten çok iyi işler başarıyor İngiltere. Ben bu karşılaşmada İskoçya'ya karşı kazanacağını düşünüyorum. İskoçya son karşılaşmasını izlediğimde gerçekten çok kötü başladılar Euro 2020'ye. Ben bu İngiltere karşısında da bir şey yapabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Baktığınızda 1.32 gibi bir oran var. Bize karşı teklifler ne kadar veriyor ona bakalım bir. 1.36 veriyor arkadaşlar. 1000 bassak arada 40 lira gibi fark oluyor. Ben bu maçı arkadaşlar 1000 lira basacağım. Gerçekten İngiltere'nin kesinlikle kazanacağını düşünüyorum açıkçası. 360 lira gibi bir kazanç verecek bize. Bu şekilde bahsi yapalım ve karşı teklifimiz incelensin arkadaşlar. İncelendikten sonra oynar bu. Daha sonra Helsinki karşılaşmasına geçeceğim. Hemen Helsinki karşılaşmasını açalım arkadaşlar. Helsinki'de biliyorsunuz Finlandiya Ligi'nde çok iyi işler başarıyor.
Çok iyi ilerliyor. Namağlup ilerliyor. Ben bu karşılaşmada da arkadaşlar Helsinki'nin kesinlikle kazanacağını düşünüyorum. Baktığınızda 1.32 39 oran var bize. Bu 1.39 oran veriyor. Bunda da karşı teklifi açacaktım ama karşı teklifler sadece 1000 lira ve üzerine açılıyor arkadaşlar. Buna bir karşı teklif açıkçası açmayacağım. Ben buna da hemen şöyle 500 liraya gireceğim. Baktığınızda arkadaşlar 500 liraya 200 lira gibi kazanç veriyor. Totalde gerçekten iyi kazançlar elde ediyoruz. 370 lira diğerinden. Bunun dışında işte 100 200 lira da bundan toplamda 600 lira gibi bir bizim kazancımız oluyor bugünkü şeylerde, maçlarda. Buna da hemen bahsimizi verelim. Bahsimiz oynansın. Bu şekilde arkadaşlar bu karşılaşmalarımız. İki tane karşılaşma seçtim. Tekrardan söyleyeyim. İngiltere İskoçya maçında İngiltere maç sonucu bir artırılmış oranlardan yararlandım. Karşı tekliften yararlandım. Helsinki maçında da arkadaşlar Helsinki'ye maç sonucu 1'i öneriyorum ben size. Helsinki'nin kazanacağını düşünüyorum. Ona da 500 bastım. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Lütfen analizlerimi beğeniyorsanız abone olun ve like atın, yorum atın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın diyorum.